Evet arkadaşlar, yetmişinci bölüm geldi. yetmişinci bölüm geldi. Dün geldi galiba, bakalım bir. Sa- on dokuz saat önce gelmiş. Yani gece bir falan gelmiş galiba. İzleyelim bakalım. Aa, Large kameramanın gözünden görüyoruz. Burada upgrade al, upgrade almış şeyler görüyoruz. Ölü bir kameraman gördük orada. Detaylara girmeyeceğim şimdi ama en sonunda Titan Speakerman'ın bir detay yapacağım. dört dakikalık bir bölüm. dört dakikalık beş yirmi yedi saniyelik bir bölüm. Uzun bir bölüm. Kim geliyor? Titan kameraman geldi. Arkadaşlar ben de daha yeni izliyorum.
Yeter. Yeter.
Evet arkadaşlar, Titan Speakerman geldi. Birazdan göstereceğim size. Ha arkadaşlar o değilmiş ya. Sorry. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar, o değilmiş. Ama deli gibi upgrade almış lan. Deli gibi upgrade vermiş Titan. Oha!
Buranın Titan T V Man'den sonrası en iyisi benim demek istemiş galiba oraya. D J tuvalet geldi. D J mi lan o? Evet, D J bu. D J bu. Aa, dur bek. Astro tuvalet. Oha! Astro tuvalet konuştu. Arkadaşlar bu bölüm teori yapacağım. Teori. Teoriyi bam açacağım. Burada bitmesin. Lütfen burada bitmesin. Ha. Bit, lütfen burada bitmesin. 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 Ah. Bitmedi. He. Çıkıyoruz. Burada bitti. Burada bitti. Şimdi teorilerimi yapacağım.
Pişirmeyi tam zamanında otomatik sonlandıran Cook Control Pro teknolojisi Siemens'te.
Bak. Mesela normal bir apps'e gelelim. Dafım kanalına girelim. altmış yedi full apps altmış videolarına girelim. Part ikiye girelim şimdi.
Jacobs Gold granül kahve, şeker ve kremanın mükemmel
Neyse ki.
Knorr bulyonla.
Evet arkadaşlar, böldüm sizin için orayı. Bir dakikalık bir bölüm yani. Sonra şöyle gelelim şöyle. Titanlar gittiği zaman. Bak burada Bakın merceğine. Merceğini görüyor musunuz? Şöyle bakayım. Merceği böyle. Merceği böyle. Ben öbür teorilerimi yapmadığım için hemen altmış yedi full apps'e geçelim. Buralara gelelim. Bakın şimdi buraya gelelim. Ve ve merceği kare, dikdörtgen. Merceği dikdörtgen, dikdörtgen. Gen. Bir de ilk defa yeni bir şey görüyoruz. yetmişinci bölümde, son bölümde şu ışıklı alttaki ışıklarını açıyorlar. Şu şuradaki şey de geç, değişiyor. Şuradaki mercek de değişiyor bakın. Kulaklığın yanındaki mercek de değişiyor. Yani bu bölümlerin teorilerini zaten o yapmadık. Bu bölümler önemli değil. Ama bu senaryo bakın. Şu tıkladığım senaryo, bu tıkladığım senaryo. Skibidi tuvalet senaryo. elli dokuz senaryo. Bu senaryo şu an şu yüz yirmi milyon yüz yirmi, yirmi bir milyon izlenmiş video. Yani Skibidi tuvalet videosu. İlk defa böyle bayağı bir uzun video gördük. on dokuz dakikalık. Yani bu video buradaki şeyi anımsatıyor. Bakın altmış yedi full apps. Bunu anımsatıyor. Bu dokunduğum şeyi anımsatıyor. Bakın. Bunu anımsatıyor. Şimdi yetmişinci bölüme gelelim.
Burada bomba atıyor. Galiba bomba değil o. Ke- tuvalet kağıtlarını kullanıyorlar. Çünkü önceki bölüm tuvalet kağıdı görmüştük. Burada bakın. Bekle. Birazcık geriye alabilir miyim? Şurada ölmüş bir kameraman görüyoruz. Şurada bakın. Şurada da bir ölmüş kameraman var. Şu koşan kameraman. Bakın. Şu koşan kameramanın yanındaki kameraman, o da ölmüş kameraman. Yani şu, bakın göstereyim size şöyle, tamam mı? Ha şu, bakın şu. Şu elimle gösteremiyorum çünkü şu o kameraman ölmüş. İlk baş izlediğimde ilk sizle izlediğimde ilk şey sanmıştım onu. Şimdi buralara gelelim bakın. Roblox yüzü yaptı. Burada hop, buranın kralı ben. İkincisi benim. Hatta üçüncüsü benim diyelim. Titan kameramandan daha da, hatta Titan kameramandan daha da güçlü o artık. D J tuvalet geliyor. D J tuvalet görünce aklıma şey geliyor ki. Neydi? altıncı bölüm geliyor. altıncı bölümde mi? yedinci bölümde mi? Ne çıktıydı? Arkadaşlar bu seferlik bu kadar olsun. Fazla yapmak istemiyorum ha. Buraları anımsatmak istiyorum. Bak şurada nasıl yaptı onu? O İyi izleyelim. Titan kameramanın şeyini nasıl yaptı? Geri ona fırlattı. Astro tuvaletlerin böyle gücü mü vardı? Astro tuvaletler konuşabiliyor muydu? Woven'ların T V Woven hariç öbürleri deli gibi upgrade almış. Titan öyle bir upgrade almış ki, upgrade almış ki. Burada asansörde kalıyorlar. Yani Işıklarını açıyorlar. Bakın alttaki ışıklarını açtılar. Burada birisi bize saldırıyor. Fake G-Man. Sahte G-Man'ler olabilir yani. Fake G-Man'ler olabilir. Yani bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Daha detaylı şey yapacağız. Hadi görüşürüz.
Mehmet.